Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle L S Electric'in inverter ailesinden İ G beş A serisi A C motor sürücüsünün kullanma kılavuzuna nasıl ulaşabiliriz bunu paylaşacağım. Şu anda görmüş olduğunuz site şirketimizin sitesidir. Bu sitenin linkini açıklama kısmında bırakacağım. Sitemize girip dokümanlar kısmına tıklıyoruz. Burada karşımıza çıkan sayfada sol tarafta bulunan arama kısmına İ G beş A yazıyoruz. İ G beş A ile alakalı bütün belgeler burada karşımıza çıkıyor. Buradan ihtiyacımız olan bütün belgeleri indirip kullanabiliriz. Şimdi kullanma kılavuzumuzu indirelim. Burada görmüş olduğunuz üzere hem Türkçesi hem de İngilizcesi bu şekilde sitemizde mevcuttur. Kullanma kılavuzu istediğimiz şekilde kullanabiliriz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Konuyla alakalı sormak istediğiniz soruları aşağıya yorum olarak bırakmayı, videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Teşekkürler.